Merhaba, ben Mahmut Kılıç, Genç Gelişim ve Girişim Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım. Katılmak İstiyorum isimli projede proje ortağı olarak yer aldık. Çocuk hakları ve çocuk katılımı alanında Sakarya ilinde önemli kazanımlar elde ettik. Bu projeyi hazırlayan Dünya Gençlik Barış Birliği Derneği'ne ve bu projeyi destekleyen İçişleri Bakanlığı Sivil Toplum İlişkiler Genel Müdürlüğü'ne teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Esra Parun Kılıç. Katılmak İstiyorum adlı projenin koordinatörüyüm. Bu projede çocuk katılımının önemini vurgulamak istedik. Bize destek veren İçişleri Bakanlığı'na, Dünya Gençlik Barış Birliği Derneği'ne, Kanser Der ve Genç Gelişim Girişim Derneği ve eğitmenlerimize çok teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Sevilay Çınar, Geyve Belediyesi'nde Sosyal Tesisler Müdürü olarak görev almaktayım. Katılmak İstiyorum isimli projede kolaylaştırıcı olarak görev aldım. Çocuk katılımı alanında bana katkı sunduğundan dolayı projede emeği geçen bütün herkese çok teşekkür ederim.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhabalar, ben Sezer Koca, beden eğitimi öğretmeni. Gen Otizm Gençlik ve Spor Kulübü Derneği'nin yönetim kurulu başkanıyım. Katılmak İstiyorum adlı projede bizler de dernek olarak aktif bir şekilde görev aldık. Bu proje bizim spor kulübü derneğimize çok şey kazandırdı. Gen Otizm Gençlik ve Spor Kulübü olarak biz de aktif bir şekilde onlara bir şeyler kattığımızı düşünüyoruz. Bizim alanımız özel çocuklar, özel gereksinimli çocuklar. Çocuk hakları ile ilgili projelerde görev yapmaktan mutluluk duyuyoruz. Bu projede olduğumuz için de yönetim kurulu başkanı olarak çok mutluyuz. Teşekkür ederiz. Bak neymiş bakalım, 6. basamağı okuyormuş. Ne diyor? 6 kere diyor ekibinizde tek.
Her çocuğun okula gitme ve eğitim görme hakkı vardır.
Dinlemek, eğlenmek ve oyun oynamak her çocuğun hakkıdır. 4 kere ekibinizde dizinizi çenenize değdirin.
Çocukların dernek kurma ve barış için toplanma hakkı vardır. 8 kere ekibinizde gökyüzünden elma topluyormuş gibi yapın.
Haklarınız var. Haklarınızı savunmaya geldim ve size öğretmeye geldim. Evet, herkes seslensin. Ben de varım. Ben de varım. Benim haklarım var. Benim haklarım var. Ben konuşabilirim. Ben konuşabilirim. Çocuk hakları. Çocuk hakları. Aferin size.
Merhaba, ben Amine Zümra Top. Şeyh Ahmet Akyol İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Oynadığımız seksek oyununda hem eğlendik hem öğrendik. Temiz çevrede yaşamak her çocuğun hakkıdır.
Oynadığımız seksek oyununda hem eğlenip hem öğrendik. 18 yaşına kadar herkes çocuktur.
Seksek oyunu oynarken hem öğrendik hem eğlendik. Sağlık hizmetlerinden yararlanmak her çocuğun hakkıdır.
Seksek oyun oynarken çok eğlendik. Her çocuğun okula gitme ve eğitim görme hakkı vardır.
Merhabalar, ben Ebru Genç. Katılmak İstiyorum projesinde bir eğitimci olarak ben de yer aldım. Projemizin konusu çocuk katılımıydı. Çocuklarımıza yaşadıkları bu dünyada kendi haklarının olduğunu, seslerini çıkartabileceklerini, bir birey olduklarını, ben de varım demeyi aşıladık. Bu projeyi bana sunan ve katılmama sebep olan Mahmut Kılıç ve Esra Kılıç hocama ayrıca teşekkür etmek istiyorum.